Bileşik faizin gücü, servet biriktirmek isteyenler için şüphesiz en iyi saklanan sırlardan biridir. Peki, bu kavram anlayarak finansal geleceğinizi katlanarak değiştirebileceğinizi biliyor muydunuz? Anstan veya sihirli formüllerden bahsetmiyoruz. Disiplin ve sabırla uygulandığında etkileyici sonuçlar verebilen basit ve güçlü bir prensiptir. Warren Buffett gibi birçok bar milyonerin servetlerini zamanla katlamak için kullandığı sırr budur. Ve en güzeli de herkes bu prensibi kullanabilir. Dünyanın en büyük yatırımlarından biri olarak kabul edilen Warren Buffett, servetinin büyük bir kesiminin bileşik faizden olduğunu her zaman vurgulamtır. Parasını bir gecede kazanmamtır. Aksine, Buffett bağın gerçek sırrının akıllıca yatırım yapmak ve kar zaman içinde yeniden yatırıma dönüştürmek olduğunu bilir. Sabır ve iyi tamlanan bir stratejiyle üstel büyüme neredeyse kaçınılmazdır. Fikir basit: yatırım kazançlarınızı yeniden yatırarak, getirilerin yeni getiriler yarat verimli bir döngü yaratıyorsunuz. Bu sürece bileşik faiz veya bileşik faiz diyoruz. Stratejik olarak düşünürseniz, gerçek bir kartopu servet yaratabilirsiniz. Önemli olan, ilk ADM ATP bu kavram sizin için nasıl edildiğini anlamaktır. Şimdi, bileşik faizin finansal hayatınız üzerindeki etkisini hayal edin. Bu prensibi hemen uygulamaya başlamaya ne dersiniz? Gelin, bileşik faizi sizin için nasıl kullanabileceğinizi ve zenginlik ve özgürlük dolu bir gelecek nasıl yaratabileceğinizi birlikte keşfedelim. Bu fırsat kaçırmayın. Kanala abone olun ve bildirimleri açın, böylece finansal hayatınızı değiştirebilecek hiçbir içeriği kaçırmayın. Okumaya devam edin ve yolculuğunuzu değiştirebilecek adımlar keşfedin. Bileşik faiz kavram ilk bakta karmak görünebilir. Ancak aslında oldukça basit ve son derece güçlüdür. Yatırım yaptığınızda bileşik faiz getirilerinizin daha fazla getiri elde etmesini sağlar. Baka bir değil. Mesele sadece her dönem sabit bir miktar kazanmak değil, halihazırda kazanılan üzerine kazanmaktır. Bu, özellikle zaman sizin lehinize olduğunda, kazançların hızla biriktiği bir kartopu etkisi yaratır. YLLK 10 faiz oranıyla birinci 000 R yatınız dünün. LK YL 100 R kar elde edeceksiniz, değil mi? Ancak ikinci YL, 10 oran birinci 000 R üzerinden değil, birinci 100 R üzerinden hesaplanacak. Yani 100 R değil, 110 R kazandınız. Getiri hesaplamasındaki bu küçük ayarlama, üstel büyümeyi yaratan eğidir. Paranızın sizin için çalmasına ne kadar uzun süre izin verirseniz, o kadar hızlı büyür. Bileşik faizi servete giden yolda en büyük müttefiklerden biri yapan da budur. Tepeden Anadolu Ajansı, yuvarlanan bir kartopu metaforunu düşünün. LK bata küçük olabilir. Ancak yuvarlandıkça giderek daha fazla kar toplar ve giderek büyür.
Benzer şekilde, kırlar yeniden yattırdığınızda bir çarpan etkisi yaratarak birikirler. Bu, üstel büyüme arayanlar için mükemmel bir döngüdür. Ancak sabır artır. Ne kadar uzun beklerseniz, uzun vadeli getiri o kadar büyük olur. Erken yatırım yapmaya balarsanız, bu etki daha da etkileyici hale gelir. İNSRR, zaman en büyük müttefikiniz olduğunu anlamaktır. Küçük bir miktarla balamanız önemli değil, önemli olan ilk adımı atmak ve kendinize yeniden yatırıya devam etme disiplinine sahip olmaktır. Atasözünde de söylendiği gibi, bir ağaç dikmek için en iyi zaman 20 yıl önceydi. İkinci en iyi zaman ise şimdi. Bileşik faizle her karar önemlidir. Belki de tüm zamanların en büyük yatırımcısı olan Warren Buffett, bileşik faizin gücünün canlı bir kanıtıdır. Yatırıma olan ilgisi erken yıllarda, 14 yanda ilk hissesini sat aldığında başladı. Buffett, 10 yıllar boyunca servetini ansla değil, sabır, disiplin ve elbette bileşik faiz uygulamasıyla elde etti. En etkileyici olan ise servetinin çoğunun 50 yandan sonra elde etme olmasıdır. Bu, zaman ve KRN yeniden yatırıma dönüştürülmesinin servet oluşturmada ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Buffett'in bars bir gecede gerçeklemedi. Mütevazı yatırımlarla başladı. Ancak muazzam servetini uzun vadede, sürekli yeniden yatırımlar ve uzun vadeli değere odaklanan bir zihniyetle inşa etti. İNSRR hezele kar elde etmekte değil, sabır ve disiplinli olmakta. Bu yüzden bileşik faiz felsefesi her zamankinden daha güncel. Ne kadar erken balarsanız, bileşik faiz o kadar çok lehinize ileyebilir. Birçok kişi Buffett'in bu statüye tek seferli kararlar veya ansla ulatına inansa da ASR uzun vadeli yatırım stratejisinde açıyor. Buffett, piyasa hareketlerini tahmin etmeye çalışmak yerine güçlü temellere ve istikrar büyüme potansiyeline sahip sağlam şirketlere odaklanıyor. Bu yaklaşım, kırların yeniden yatırıma dönüştürmesine olanak tanıyarak, zamanla servetini inanılmaz bir hızla katlayan üstel bir büyüme döngüsü yaratıyor. Buffett'in 94 yanda olmasına rağmen kendini hala uzun vadeli yatırımcı olarak görmesi, bileşik faizin gücüne ne kadar inandığını gösteriyor. Ona göre sabır ve hezele kazanç elde etme cazibesine direnme yeteneği bağın anahtarlar. Ve tam da bunu öneriyor: uzun vadeli bir vizyon benimsemek ve hayat boyunca yap gibi bileşik faizin çarpan etkisinden yararlanmak. Warren Buffett'in değer yatırım olarak bilinen stratejisi, finans dünyasının en saygın yatırım felsefelerinden biridir. Piyasa dalgalanmalarına dayanarak hezele kar elde etmeyi hedefleyen yatırımların aksine, Buffett, değerinin altında da işlem gören ancak sağlam temellere ve uzun vadeli büyüme potansiyeline sahip şirketler bulmaya odaklanır. Zor zamanlarda bile istikrarlı kar elde etmelerini sağlayan kaz rekabet avantajlarına sahip şirketleri arar. Şirketlerin içsel değerine odaklanmaz. Stratejisini bu kadar etkili ve bileşik faiz kavramıyla uyumlu kılan eğidir. Buffett'in değer yatırımının temeli sabırdır.
Gerçek değerlerinin altına da fiyatlanılan şirketlerin hisselerini sat almayı tercih eder ve piyasanın sonunda gerçek değerlerini anlayacağını umar. Ve bu hisseleri kazanç elde etmek için hemen satmak yerine elde tutma süresi sonsuza kadardır felsefesini benimser. Buffett için yatırım, alıp satmakla ilgili değil, zamanla istikrar ve artan getiri sağlayacak şirketleri sat almakla ilgilidir. Bu, yeniden yatırman ve uzun vadeli odaklanman getiriyi nasıl en üst düzeye çıkart mükemmel bir örneğidir. Buffett'in Bars'ın anahtarlarından biri, kar ve temettülerin yeniden yatırdır. Şirketlerinden temettü aldığında, bu fonlar yeni fırsatlara yatır ve böylece sürekli bir büyüme döngüsü yaratır. Bu, elbette, bileşik faiz kavramıyla doğrudan bağlantıdır. Kazançlarını yeniden yatırarak, esasen parasının kendisi için çalmasına izin verir ve bu da zamanla servetini artıran bir çarpan etkisi yaratır. Buffett'in stratejisi disiplin ve sabır dersi niteliğindedir. Birçok yatırımcı, piyasa dalgalanmaz dönemlerinde duygularına kapılıp dürtüsel kararlar alır. Ancak Buffett her zaman sakinliğini korudu ve uzun vadeli planla odaklandı. Ona göre piyasa dalgalanmalar sadece geçici dalgalanmalardır. Az fırsat, şirketlerin gerçek değerini anlamak ve TPK bileşik faizin paranıza yap gibi zamanda ini yapmasına izin vermektir. Bileşik faizin gücünden yararlanmak isteyenler için zaman en büyük müttefiktir. Erken yatırım yapmaya balarsanız, finansal emeğinizin meyvelerini tahmin ettiğinizden çok daha erken görürsünüz. Bunun nedeni, bileşik faizin etkisinin zamanla katlanarak artmasıdır. Paranızın sizin için çalmasına ne kadar uzun süre izin verirseniz, çarpan etkisi o kadar büyük olur. Bu, balançta küçük bir miktar yatırım yapsanız bile, zaman ve bileşik faizin gücünün önemli getiriler sağlayabileceği anlamına gelir. Yatırım yapmaya 10 YL arayla bağlayan iki kişinin LK'yı 20 yanda balayıp ilde birinci 000R yatırım yaparken, ikincisi 30 yanda balayıp aynı miktarda yatırım yapıyor. Her ikisi de aynı miktarda yatırım yapsa da daha erken bağlayan ki, kerene biriktirmek için daha fazla zamana sahip olması nedeniyle yatırımların yıllar içinde katlanarak arttığını görecektir. Sonuçta aralarındaki fark çok büyük olacak ve bu farkın büyük bir KSM zaman faktöründen kaynaklanacaktır. Buradaki seyre, büyük meblağlar tek seferde yatırmak değil, mümkün olan en kısa sürede bağlamaktır. Bileşik faizin etkisi kartopu gibidir, küçük balar ama hızla büyür. Fark yaratan, balanstaki miktar değil, paran yatırımda kalt süredir. Kerenize ne kadar erken yatırıp yeniden yatırım yapmaya balarsanız, servetinizde o kadar hızlı ve katlanarak bir büyüme görürsünüz. Yani, yatırıma bağlamak için mükemmel an bekliyorsanız, en iyi zaman imdi. Unutmayın ki zaman en büyük müttefikinizdir ve sizi beklemez. Bugünden bağlayarak, bileşik faizin faydalarını en üst düzeye çıkarmak ve çok daha önemli uzun vadeli büyüme elde etmek için ilk adımı atacaksınız. Bar yatırım, Özellikle de bileşik faizin gücünü kullanarak sadece rakamlar ve finansal stratejilerle ilgili değildir. Aynı zamanda önemli bir duygusal zorluk da içerir. Çoğu durumda disiplin ve sabır en önemli özellikleriniz olacaktır. Bunun nedeni finans piyasasının öngörülemez olması ve iniş çıkışların sinirlerinizi sınayabilmesidir. DÜ dönemlerinde ani kararlar alma eğilimi yüksektir. Ancak sakin kalabilenler yatırımların kar uzun vadede ağırlar. Warren Buffett'in meşhur piyasa, sabırsızlardan sabırlılara para aktar sözü bu dinamiği çok iyi özetliyor. Piyasalar düştüğünde birçok yatırımcı panikleyip çaresizlik anda hisse senetlerini satar ve genellikle gelecekteki büyük kar fırsatlarını kaçırır. Bunun yerine Buffett, bu düleleri uzun vadeli bir vizyonu koruyarak ve duygusal baskılara direnerek değerli varlıklar daha büyük fiyatlardan sat alma fırsatlar olarak görmemizi öğretiyor. Dolayısıyla sabır, bir yatırımcı olarak geliştirebileceğiniz en büyük erdemlerden biridir. Önemli olan, kalabalığı takip etmek veya dürtüsel davranmak değil, dalgalanma zamanlarında bile bilinçli ve rasyonel kararlar alabilmektir. Servet biriktiren çoğu yatırımcı bunu mükemmel hamleyi yaparak değil, piyasanın geçici iniş çıkışlarından yılmadan odaklan ve stratejilerini koruyarak yapar. Zamanla, gerçek yatırım becerisinin bakalar endişeliyken sakin kalmaktan geçtiğini fark edeceksiniz. Bu duygusal kontrol, bileşik faizi en üst düzeye çıkarman ve yol boyunca karlaşan zorluklara rağmen yatırımlarınızın katlanarak artması sağlaman anahtar olacaktır. KRN yeniden yatırım, IV yatırım dünyasındaki birçok bar örnekte görülebilen temel bir uygulamadır. En dikkat çekici örneklerden biri Amazon'dur. E-ticaret devinin kurucusu Jeff Bezos, şirketin KRN sürekli olarak yeni projelere ve hizmetlere yatırımdır. Bunun en büyük örneklerinden biri, küçük bir fikirle başlayıp şirketin en büyük gelir kaynaklarından biri haline gelen Amazon Web Services'in AWS kurulmasıdır. Bezos, ana faaliyet alandan elde ettiği kar yüksek büyüme potansiyeline sahip alanlara yeniden yatırarak Amazon'un katlanarak büyümesini sağlamıştır. Bir diğer etkileyici örnek Microsoft'tur. Bill Gates de benzer bir strateji izleyerek KRN araştırma ve geliştirmeye ve LinkedIn gibi stratejik sat almalara yeniden yatırdı. Bu yeniden yatırımlar, Microsoft'un büyümesi ve piyasa değerindeki sürekli art için hayati önem taşıyordu. Kurların yeniden yatırman, işletmelerinin yalnızca rekabetçi kalmasını değil, aynı zamanda katlanarak büyümesini de sağlaman bir yolu olduğunu erkenden anladılar. John D. Rockefeller tarafından kurulan Standard Oil vakası, yeniden yatırman nasıl önemli bir büyüme sağlayabileceğinin klasik bir örneğidir. Rockefeller, Şirketinin karını yeni teknolojilere, rafineriye ve dakman geniletmeye yatırdı. Tedarik zincirini kontrol ederek ve stratejik olarak yeniden yatırım yaparak Amerika Birleşik Devletleri petrol piyasasına hakim olmayı ve tarihin en zengin insanlarından biri olmayı başardı. Bu örnekler, yeniden yatırmanın yalnızca bir finansal strateji olmadı, uzun vadeli servet oluşturmak isteyen herkesin benimsemesi gereken bir zihniyet olduğunu gösteriyor. İster kendinizde ister kişisel yatırımlarınızda olsun, kar yeniden yatırmak, bileşik faizin gücüyle yönlendirilen sürekli ve üstel bir büyüme döngüsü yaratmada önemli bir edmr. Ark bileşik faizin gücünü ve finansal hayatınızı nasıl değiştirebileceğini anladığınıza göre, bir sonraki soru o bunu günlük hayatınıza nasıl uygulamaya bağlayabilirsiniz? Ya haber o ki, balançta ne kadar yatırım yapmanız gerekiyorsa gereksin, herkes bu prensipten yararlanabilir. LKADM basit bir yatırım hesabı açın. 100 Türk Lirası veya birinci 000 Türk Lirası ile balamanız önemli değil, önemli olan ilk ADM atmaktır. Hesabınızı açtıktan sonraki ADM, AYLK katkınızı otomatikleştirmektir. Bu, ruh halinize veya piyasa koşullarına bakılmaksızın her ay yatırım yapmak için sabit bir tutar belirlemek anlamına gelir. Bu süreç, erteleme riskini ortadan kaldırır ve bileşik faizden yararlanmak için olmazsa olmaz olan tutarlı yatırım alkanı oluşturur. Unutmayın, önemli olan tutardır, tutar değil. Ne kadar erken balarsanız, paranızın büyümesi için o kadar fazla alan olur. Bir diğer önemli strateji ise temettüleri yeniden yatırmaktır. Hisse senetleriniz veya fonlarınız temettü ödediğinde, bu parayı harcamak yerine daha fazla hisse senedi sat almak veya baka varlıklara yatırım yapmak için kullan. Böylece kerene daha fazla kar getirdiği sürekli bir büyüme döngüsü yaratırsınız. Bu, bileşik faizden tam olarak yararlanmak için önemli bir edmr. Çünkü yeniden yatırılan her kuruş servetinize katkıda bulunur. Çeşitlendirme de aynı derecede önemlidir. Tüm paranızı tek bir yatırıma yatırmak yerine, kaynaklarınızı ETF'ler ve endeks fonlar gibi farklı varlık sınıflarına dağıtın. Bu, riski azaltırken paranızın zaman içinde istikrar bir şekilde büyümesini sağlar. Son olarak, sürekli finansal eğitiminize yatırım yapın. Piyasanın nasıl ilerlediği hakkında daha fazla bilgi edinerek, bilinçli kararlar alma ve yatırımlarınızın sizin için daha verimli çalmaya devam etmesini sağlama konusunda daha donanımlı olacaksınız. Günümüzde teknoloji sayesinde yatırımlara erimek ve bileşik faizden yararlanmak hiç bu kadar kolay olmadı. Robodanmanlar gibi modern araçlar, insanların yatırım yapma biçimini değiştirdi. Betterment ve Wealth gibi platformlar, portföyünüzü finansal hedeflerinize göre yöneten otomatik yatırım hizmetleri sunar. Bu robodanmanlar, her piyasa detayını incelemenin karmaklı olmadan yatırıma bağlamak isteyenler için idealdir ve bileşik faizden zahmetsizce yararlanmansalar. Bir diğer gelime ise kesirli hisseler. Robinhood ve bazı Brezilyalı araç kurumlar gibi platformlar, kesirli hisse sat alma seçeneği sunuyor. Bu da Amazon veya Apple gibi şirketlere yatırım yapmak için büyük bir meblağ biriktirmeyi beklemenize gerek olmadan anlamına geliyor. Bu, daha küçük meblağlarla yatırım yapmaya bağlamanıza ve yine de bu büyük şirketlerin getirilerinden yararlanmanıza olanak tanıyor. Bu, çeşitlendirmeyi kolaylaştırıyor ve bileşik faizin gücünü, balans sermayesi ne olursa olsun herkesin erimine açıyor. Dahası, günümüzde birçok araç kurum seferi aracılık ücreti sunuyor. Bu da işlem yapmak için yüksek ücretler ödemeniz gerekmediği anlamına geliyor. Bu sayede yatırım yapmak daha kolay ve kereli hale geliyor. Çünkü paranız yüksek maliyetler yüzünden erimeyecek. Mevcut durumda ise yatırım yapmak daha basit ve ucuz hale geldi ve aracılara ödeme yapmak yerine kaynaklanan servetinizi büyütmeye odaklamanıza olanak tanıyor. Bu araçlar, finans piyasalarına erimi demokratikletirdi ve bileşik faizden yararlanma sürecini her zamankinden daha kolay hale getirdi. Teknoloji, bilgi seviyesi veya yatırım miktarı ne olursa olsun herkesin yatırım yapmaya bağlamasını ve parasının katlanarak artması sağlıyor. Gelecek imdi ve fırsatlar herkesin ulaşabileceği mesafede. Büyük milyarderlerin hikayeleri çoğu zaman uzak ve inanılmaz zor görünebilir. Ancak gerçek o ki, geçmi veya mali durumu ne olursa olsun herkes, bileşik faizin gücüyle harika sonuçlar elde edebilir. İlham verici bir örnek, hayat boyunca 8 milyon doların üzerinde birikim yapan bir temizlik görevlisi olan Ronald Read'dir. Basit ve istikrar bir şekilde yatırım yapmaya balad yaygara koparmadan veya öğret peyinde komadan değer şirketlerinin hisselerini sat aldı. Barsın anahtar mı? Disiplin, sabır ve 10 yıllar boyunca temettülerin yeniden yatırım. Vurgulanmaya değer bir diğer örnek ise sadece 60 dolar 7 milyon doların üzerine çıkaran sekreter Grace Cronin hikayesidir. 1935'te Abbott Laboratories hisseleri sat alm ve bunlar hayat boyunca elinde tutmutur. Mütevazı bir mala bile Grace, temettüleri yeniden yatırıma dönüştürmeyi ve parasının zamanla büyümesini sağlamayı alkank haline getirmiştir. Vefat ettiğinde serveti, piyasa dalgalanmalarından endişe etmeden düzenli olarak yatırım yapma ve yeniden yatırım yapma alkan sayesinde etkileyici bir şekilde artmıştır. Bu örnekler bize, önemli olan ne kadar parayla baladınız değil, zaman içinde ne kadar tutar yatırım yaptınız ve tekrar yatırım yaptınız olduğunu gösteriyor.
Balamak için bir yatırım uzman olmanıza veya büyük bir servete sahip olmanıza gerek yok. Bileşik faizin gücüne, disiplinli, sabır ve uzun vadeli bir bak açısına sahip olan herkes erişebilir. Bu hikayeler, servete giden yolun anlık barlar elde etmekle değil, zaman içinde sağlam ve kalıcı bir ina etmekle ilgili olduğunu güçlü bir şekilde hatırlatıyor. Ronald Read ve Grace Groner, bileşik faiz prensiplerini uygulayarak herkesin finansal hayat dönüştürme potansiyeline sahip olduğunu gösteren iki örnekten sadece ikisi. Bu içerik boyunca, bileşik faizin gücünün yalnızca sayılarda ve matematiksel formüllerde değil, aynı zamanda yatırım yaparken benimsediğiniz uzun vadeli bak açısında da yattan öğrendiniz. Milyonerlerin ve zaman içinde servet edinmiş kişilerin en büyük sırrı sabır ve istikrarda yatar. Servete giden yolun zaman, dayanıklılık ve piyasa türbülanslar sırasında sakin kalabilme becerisi gerektirdiğini kabul ederler. Sonuçta, finans piyasalar dalgalıdır. Ancak uzun vadeli hedeflerinize odaklansanız, finansal gidişatınız üzerinde kontrol sahibi olursunuz. Volatilitenin sürecin kaçınılmaz bir parçası olduğunu anlamak önemlidir. Ancak panik sebep olmamalıdır. Her piyasa düğü, hazırlıklı ve disiplinli olanlar için bir fırsat olarak görülebilir. Asıl soru, piyasanın düğüp düğmeyeceği değil, dülelerden yararlanmaya ve koşullar ne olursa olsun düzenli katkı yapmaya devam etmeye hazır olup olmadığınız. Gerisini bileşik faiz halledecektir. Finansal başarıya ulaşmak istiyorsanız, uzun vadeli bir bak açısı artır. Zamanla servetinizin katlanarak arttığını göreceksiniz. Önemli olan, istikrarlı bir şekilde yatırım yapmaya devam etmek, stratejinizi periyodik olarak gözden geçirmek ve bu süreçte kendinizi finansal olarak eğitmektir. Bugün atılan her küçük adım, gelecekte büyük başarılara yol açabilir. Şimdi harekete geçme zaman. Bileşik faiz prensiplerini hayatınıza uygulamaya başlayın. Bir yatırım hesap açın, temettülerinizi yeniden yatın ve her şeyden önemlisi sabırlı olun. Bar, hızlı sonuçlara ulaşmak için acele etmekte değil, süreçte yatar. Ve unutmayın, her ay, her yıl arzuladığınız servete bir adım daha yaklaşacaksınız. Bugün başlayabileceğiniz şeyleri yarına ertelemeyin. Finansal hayatınızı nasıl dönüştüreceğinizi ve bileşik faizin gücünü nasıl harekete geçireceğinizi öğrenmeye devam etmek için kanala abone olun. Daha fazla zaman kaybetmeyin, geleceğiniz şimdi başlıyor.